Herkese merhabalar. Ben Ada'nın babası Koray.
Ben annesi Burçin. Ee, öncelikle e, kampanyamıza göstermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Ee, Ada'nın bu süreçte e, nasıl teşhis koyuldu e, onu merak edenler olmuş. E, sürecimizi sizinle paylaşmak istedik. Ada sekizinci aya kadar normal bir bebeklik süreci geçirdi. E, sekizinci aydan sonra psikomotor becerilerinde gerilik olduğunu fark ettik. E, yerde oturuyor desteksiz, e, yuvarlanıyordu ama e, bacaklarına ağırlık vermesi gereken hareketleri yapamadığını fark ettik. E, sıralayamaması, emekleyememesi de bunlardan e, biriydi. E, bu süreçte karantina döneminde olduğumuz için do- rutin doktor kontrollerimize gidememiştik. E, on ikinci aya kadar e, hareketlerini ve e, becerilerini gözlemleme kararı aldık. E, bu süreçte tabii S M A'lı bebekleri de duyuyorduk ama e, kendi başımıza gelebileceği e, hiçbir zaman aklımıza gelmedi. E, insan kendi çocuğuna böyle şeyleri konduramıyor. E, on ikinci aydan sonra doktor kontrolümüze gittiğimizde e, gözlemlediğimiz e, şeyleri doktorumuzla paylaştık. Doktorumuz bizi hemen çocuk nöroloğuna yönlendirdi. E, biz de eş zamanlı olarak aynı zamanda fizyoterapist e, desteği almaya başladık. E, nör-, çocuk nöroloğunda e, bizleri M R'a yönlendirdiler. M R sonuçlarımız temiz çıktı. Sonrasında alınan genetik kanda adaya e, S M A tanısı koyuldu. E, tabii bu bizler için çok zor bir süreçti. E, tanıyı kabul etmekte e, çok zorlandık. E, çok ağladık. E, çok yıprattık kendimizi ama e, sonuçta bunun e, çocuğumuz için bir faydası olmadığına karar verdik. E, ve bu tedavi süreçlerini araştırmaya başladık. E, Zolgensma tedavisinin, gen tedavisinin olduğunu e, duyunca evet, e, kendimizce e, bir şeyler planlayıp e, kampanyaya başlatmaya karar verdik.
Öğrendim.
E, meblağ çok büyük olduğu için e, bu kampanyaya ihtiyacımız var. E, sizlerin desteğine ihtiyacımız var. E, şu ana kadar göstermiş olduğunuz ilgiden, e, adayı kabullenmenizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Tanıdık tanımadık.
Aynen öyle. Tanıdıklarımızdan zaten bekliyorduk ama e, tanımadığımız insanların da bu kampanyaya destek olması e, bizim bizi evet çok mutluluk verdi e, ve e, bu kampanyaya olan inancımızı, Adanın bu tedaviyi e, almasındaki inancımızı e, ikiye katladı.
Umutlandırdı bizi çok.
E, hepinize desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizlerden yine yirmi T L desteklerinizi bekliyoruz. Bugün eğer on bin kişi yirmi T L destekte bulunursa iki yüz bine ulaşacağız. E, ve bu da Adanın kampanyasında bir güneş açmasına neden olacak. Hepinizin desteklerini bekliyoruz. Bye. Bye.
Merhaba der misin?
Merhaba.
Bir de öpücük atar mısın? Ay bir de güzel olur musun? Ada, Ada bir de ağlar mısın? Güler misin? Bak bana bir. Öpücük at bir de. Ama buraya bakarak öpücük at. Öpücük at. Gözlüklerin nerede? Bir takar mısın onları?